Hayat Güzeldir stüdyomuzda yanımızda uzman estetisyen ve kalıcı makyaj uzmanı Emine Akbay var. Hoş geldiniz Emine Hanım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Çok hoşsunuz.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Sizin güzelliğiniz.
Çok teşekkürler. Microblading nedir?
Microblading nedir? E, microblading doğala en yakın, kendi kaş kıllarınıza yönelik pigmentlerle çizim yapılmasıdır. E,
Nasıl bir uygulamadır? Hangi yöntemlerle yapılır?
nasıl bir uygulamadır? Şöyle söyleyeyim. E, microblading genellikle manuel sistemde, manuel sistem dediğimiz uygulamadır.
Hı hı. Elle uygulanıyor.
Elle uygulanılıyor.
Bıçaklı olan mı? Küçük bıçaklı?
E, aslında onlar bıçak değiller.
Değil.
Evet, mikro iğneler var üzerinde.
Hı hı.
E, küçük küçük. E, bu genelde jilet gibi düşünülüyor ama hiç alakası yok. Çoklu iğneler.
Aslında değil.
Evet.
Ha, çoklu iğneler var üzerinde. Ben de hep bıçak gibi düşünmüştüm aslında.
Aynen.
Çok yakından bakmadım.
Yok, hayır değil.
Peki tam olarak nedir işlem? Ne yapıyorsunuz?
Ee, öncelikle anestezi kremiyle e, misafirimizi uyuşturuyoruz.
Hı hı.
Ee, ondan sonrasında uyuşma süresi tamamlandığında ön çizim, yani tasarımını yapıyoruz. Altın oran dediğimiz tasarımı, e, tasarımla birlikte e, ölçümünü alıp önce tasarımını yapıyoruz. Sonrasında ona, evet, uygulama yapılmadan önce konuğumuzun onayını istiyoruz.
Uygulamayı
Onayladık, aynen öyle.
gösteriyorsunuz.
Onayladıktan sonra e, kendi saç ve kaş rengini baz alarak, ten rengini baz alaraktan uygulamamızı yapıyoruz.
Yapıyorsunuz. Ne kadar sürer bir uygulama?
Uygulamamızın süresi maksimum bir buçuk saat ile maksimum iki saat içerisinde.
Bir buçuk iki saat. İşte bunun içinde uyuşturması da var.
Aynen, hepsi çizimi, pigmentinin beklemesi, altın oranı, onaylaması vesaire gibi gibi hepsinin e, toplam süresi iki saat.
Çizimi de var altın orana göre. Bir buçuk iki saat sürüyor. Kalıcılığı ne kadardır?
E, kalıcılığı kişinin cilt tipine göre değişiyor. bir buçuk ila iki yıl arasında. Yağlı ciltlerde e, bir buçuk, kuru ciltlerde de iki yıl.
İki yıla kadar kalabiliyor.
Aynen öyle.
Peki e, boyalarda neye dikkat etmek lazım? Boya maddesi nedir?
Ee, şöyle söyleyeyim, ağır materyaller içermeyen pigmentlerin su bazlı olmasına dikkat edilmelidir. Neden diyecek olursanız, çünkü içerisinde ağır materyaller olduğunda mavileşme, yeşilleşme, kırmızılaşma gibi renk tonu farklılıklarıyla maalesef karşı karşıya geliyoruz.
O gördüğümüz rengi bozuklarda mutlaka bu tip e,
Maalesef ağır materyaller içerdiği için e, hem daha uzun kalıyor, yani ciltten maalesef silme işleminden başka hiçbir şekilde arınmayıp çıkmıyor.
çıkmıyor, atmıyor yani. Ha, oradan anlayabiliyoruz. Peki kendi kaşlarımıza zarar verir mi?
Aynen. Hayır, tam tersi, kendi kaş kıllarına zarar vermeden ziyade kendi kaş kıllarının çıkmasını da artırıyor. Nasıl olacak dersek e, şu şekilde yağ ve ter bezlerinin ifrazatını artırıyor. Kıl kökünü uyardığı için de tam tersine kendi kaş kıllarının daha çok çıkmasını sağlıyor.
Aslında orayı biraz beslemiş bile oluyor.
Aynen öyle. Kıllar tetiklediği için, uyardığı için daha çok kıl çıkmasını sağlıyor. En çok da, çok özür dilerim, en çok sorulan sorudur.
Peki yapı... Çok pardon.
Kaş kıllarımız dökülecek mi?
Hı hı.
Hayır, tam tersi.
Daha çok çıkacak.
Kaşınız, e, zayıf olan kıllarınız bile güçlenebilir hatta, değil mi?
Aynen öyle.
Peki hiç kaşı olmayan birine uygulama yapılabiliyor mu?
Aynen öyle. Tabii ki. Ee, onlar için tamamen sanatsal bir durum oluyor. Hiç kaşı olmayan bir insana tamamen microbladingle doğal yönde kendi kaş kıllarına yönelik çizimlerle zaten e, boyutuna göre e, dik atışlarımızda dik, yatay atışlarımızda yatay, yuvarlak atışlarımızda yuvarlak şekilde ataraktan e, tamamen baktığınızda kendi kaş kılı varmış efektini veriyor.
Efektini verebiliyor. Onun herhalde özel gölgeleri falan var. Ona göre kaş varmış gibi gözükebiliyor.
Aynen öyle.
Peki e, microblading yaptırdıktan sonra bir kişi neler bekliyor? Kaç gün nelere dikkat etmesi gerek?
Hı hı. E, kırk sekiz saat duş almaması gerekiyor. Onun haricinde antibiyotikli merhem kullanması gerekiyor.
Hı hı.
E, enfeksiyon kapmaması için ve nemli tutması için.
Kapmasın.
Kepek kabuk olursa eliyle soyup atmaması gerekiyor. E, on beş gün havuz, solaryum, sauna, güneşlenme yasak. Ee, onun haricinde de e, başka yapabileceği bir şey yok. E, şu şekilde açılmalar oluşabiliyor ki rutuşa kadar bunlar. İşlem zaten iki seans, işlem rutuşta tamamen tamamlanıp oturuyor.
Rötuşu ne zaman?
E, kişine şöyle söyleyeyim, e, cilt tipi, cilt kendisini yirmi sekiz günde bir yeniler.
Hı hı.
Cilt yenilemesini tamamladıktan sonra minimum bir ay içerisinde, maksimum iki ay içerisinde biz rutuşa davet ediyoruz.
Bazen rötuş gerekmeyebilir ama, değil mi?
Tabii ki bütün ciltlerde rutuş ihtiyacı duyulmuyor. Açılma yağlı ciltlerde daha çok e, görünen bir durum söz konusu.
Gerek oluyor.
Aynen.
Peki kimlere uygulama yapılmaz?
Kimlere uygulama yapılmaz? E, tabii ki şeker hastalarına, kalp hastalarına, e, kan sulandırıcı kullanan hastalara
Onlara uygulama yapılmıyor. Yaş sınırı var mı?
uygulama yapılmıyor. Efendim?
Yaş sınırı
Yaş sınırı yok. Herhangi bir yaş sınırı içer, pardon, on sekiz yaşının altındakilere uygulama yapılmıyoruz.
on sekiz yaşın üstünde
on sekiz yaşının üstünde fark etmiyor.
üstünde herkese yapılabiliyor.
Herkese yapılabiliyor.
Peki biraz da e, dudak renklendirmeden bahsedelim.
Hı hı.
Hemen böyle sonra vakit kalırsa tekrar kaşa döneriz. Dudak renklendirme nasıl bir işlemdir?
Dudak renklendirme e, kesinlikle ruj efekti vermez. Doğal bir görünüm sağlar. Genellikle pigment kaybı ol, pigment kaybı olan dudaklarda.
Yani dudak rengini kaybetmişse, çizgisini kaybetmişse yaşla değil mi aslında?
Aynen kişinin aynen yaşla alakalı ya da sigara kullanımıyla alakalı morluklar vesaire varsa e, onu daha doğal ve daha genç bir dinamik şekle getirmek için e, asimetri problemimiz de varsa bu şekilde bir uygulama yapıyoruz.
Sigara hiç kullanmıyoruz zaten. Hmm.
Ama doğal tonlarla ta- çalışmamız tercihimiz.
Dudağı daha genç gösterir mi?
Evet.
Daha genç gösteriyor.
Peki ruj, ilk başta o dikkatimi çekti. Ruj uygulaması değildir dediniz. İnsanlar genelde böyle e, ben rujlu gibi gözükeyim diyerekten mi bunu yapmak istiyorlar? Öyle bir yanlış anlaşılma mı var?
Bu şekilde evet e, bize hani soruyorlar. Hani ruj gibi mi görünecek? Hani kırmızı, kahverengi tonları. Bizim tercih etmediğimiz tonlar. Çünkü e, daha sonrasında sıkıldıklarında bunun bir dönüşümü yok.
Hı hı.
Sonuçta kalıcı bir makyaj. En az dört ila üç yıl kullanım süresi var.
Ha, dudak uzun sürüyor.
Tabii. E, bu sebepten de biz hani e, daha doğal, üzerine sıkıldığımızda rujla renklendirebileceğimiz tonlarda tavsiyemiz.
Anladım. Aslında dudak tonu yakalamak lazım. Belki belki bir ton koyusu.
Aynen öyle. Bebek pembesi tonlarında, şeftali tonlarında.
Doğal bir dudak koyu. Peki e, o işlem nasıl bir işlem? Ne kadar sürüyor?
E, o işlem de yine iğneli bir işlem. E, işlem süresi iki saat.
Hı hı.
Yine ön tasarımımız yapılıyor.
Çizim yap.
Onayladıktan sonra e, uygun pigment gösterilip yine uygulamamıza aynı şekilde iğneli bir şekilde uygulamamız yapılıyor. İğneli işlemle.
Yapılıyor. Sonrasında neler yapması gerekiyor kişinin?
Ee, sonra yine e, dudağını e, uçuk sorunu varsa, yani uçuk çıkarmaya meyilli bir dudaksa e, asiviral ile ilaç kullanaraktan uçuk çıkarmamasını aynen baskılıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Uçuk ilacı kullanmak gerekiyor.
Ondan sonrasında e, yine e, kurutmaması gerekiyor.
Ha, sürekli nemlendirici kabukla renk atmasın.
Sürekli nemlendirici, aynen e, dudak balmı ya da vazelin gibi e, kremlerle nemli tutmasını sağlıyor. Başka hiçbir sorun içermiyor.
Ne kadar zaman sonra oturur dudağımıza yaparsak onu hemen görebiliyor muyuz?
E, hemen göremiyoruz. üç gün yine iyileşme süresi.
Hı hı.
Kepek ya da kabukla birlikte doğallığına, yani fazla pigmenti atarak doğal bir görünüm üç ila dört gün içerisinde.
Onda da yine böyle işte sauna yok, güneş yok falan gibi şeyler var mı?
Evet, yani pigment e, ile yapıldığı için tercihimiz solaryumdur, sauna, güneşlenme. Hani evet, yasak.
Gibi şeyler olmuyor. Yani tatile gideceksek, hani bu mevsim için söylüyorum, bir, bir ay önce gidin, bir buçuk ay önce hatta dönünce
Ya da işte şapkayla, gözlükle, kamuflajlı bir şekilde gidebilir.
gezebilir. Ama yine de yani dönüşte yaptırın herhalde daha mantıklı oluyor değil mi?
Daha mantıklı, aynen.
iki üç sene kullanabiliyoruz, hatta üç dört sene dediniz değil mi?
üç dört sene, kullanım süresi üç dört sene.
Peki sen bir de şunu sorayım, diyelim ki sıkıldık böyle bir şeyden. Silinme yöntemi var mı?
Evet, silme işlemi yapılabiliyor.
Hı hı. Neyle yapılıyor?
E, solüsyonla ve lazerle silme işlemi yapılabiliyor. Ama çok iyi düşünmek gerekiyor bu tarz uygulamalarda.
Tavsiye edilecek.
E, silme işlemlerimiz tabii ki de hani e, gerçekten meşakkat içeren bir süreç. Sabırlı olunması gerekiyor. Seans seans, yine aylık.
Acılıdır da diye düşünüyorum.
E, yani tabii Kalıcı makyajı oranla bir tık daha acılı bir uygulama. O yüzden hani kişi bunu yaptırırken çok çok iyi karar vermeli. Ee, uzmanını gerçekten çok iyi araştırması gerekiyor.
Doğru.
Ee, o şekilde uygulamaya karar vererekten, tam bir karar verdikten sonra yaptırması gerekiyor.
Evet, özellikle uzmanı çok iyi seçmek gerekiyor diye düşünüyorum. Kullanılan boyalara, materyallere, uzmanın sertifikalarına her şeye bakmak gerek.
Kesinlikle.
Buradan bir kez daha hatırlatalım. Emine Hanım, çok teşekkür ediyoruz size.
Aynen öyle. Ben teşekkür ediyorum.
İyi ki geldiniz.
Çok sağ olun.
Çok merak edilen iki tane konuyu konuşmuş olduk sizinle.
Çok teşekkür ederim.
Hayat Güzeldir devam ediyor.